Line T V ekranlarından merhabalar. Yerelde bugün de önemli bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'la birlikteyiz. Sayın Sarıbal, Türkiye ve Bursa genelinde çiftçiler ve üreticiler ile bir araya gelmeye devam ediyor. Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Yayın açarken ifade ettiğim gibi sürekli üreticilerle birliktesiniz. Bugün de Bursa'nın Yenişehir ilçesindesiniz. Efendim, son günlerde özellikle suya gelen zamlar var. Diğer konular da var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Yenişehir'de böyle bir programı yapmış olmanızdan dolayı çok mutluluk duyduğumu bildirmek isterim. Line T V izleyicileri gerçekten Türkiye'nin en iyi haber alan kitlesi olarak değerlendiriyorum. Şuradan başlayalım. Tarım biliyorsunuz elbette toprakla oluyor. Başka üretim biçimleri de var ama ağırlıklı olarak toprak. Ama toprağı canlı hale getirebilmek, daha iyi ürün alabilmek için de suya ihtiyaç var. Bugün Yenişehir bölgesinde yaşadığımız en büyük problem son günlerdeki su zamları. Ee, Yenişehir üç değişik biçimde su kullanmakta. Boğazköy Barajı'nın sulama hattı var. Yaklaşık yüz on altı bin dönüm alanı sulamakta ve yeraltı su kaynakları dediğimiz derin pompajlarla, deniz sondaj, derin sondajlarla elde edilen su var. Bu fiyatlar geçen yıl ton başına, ton su başına yirmi beş yirmi altı kuruştan yaklaşık olarak üç kat, dört kat artarak ve bir nokta yetmiş kuruşa kadar çıkmış. Yani kullandıkları suyun cazibeli olup olmamasına, Avşar deposundan gelip tekrar motorla kullanılmasına kadar ve yeraltı suyu, yeraltı suyunun pompajla çıkarılması. Yani e, en düşük su maliyeti şu anda bizim gördüğümüz altmış kuruş ton. Bu da düşünün iki bin ton, bin ton, beş yüz ton gibi bir dekara su kullanılabilmektedir. Böyle hesaplandığında örneğin Mısır'da iki bin lirayı belki iki bin beş yüz lirayı bulacak bir dönüm su maliyeti.
Efendim, bir de suyun en çok ihtiyaç duyulduğu zamanda zam yapıldı.
Evet, evet özellikle Mısır'ı söyledim. Çünkü fiyatlar kırk kırk beş kuruşa da yetmiş kuruşken ekim derhal güneş enerji santrallerine yatırım yapılması lazım ve bu bölgenin çiftçisi bedava su kullanması lazım. Bakın Boğazköy Barajı'ndan bir şirket takır takır elektrikten dolayı para kazanıyor. Bu tarafta çiftçi sürüm sürüm sürünüyor. Bunu doğru bulmuyoruz.
Efendim, geçtiğimiz günlerde Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Sadi Aktaş bir açıklama yaptı Line T V ekranlarında.
Özellikle Bursa ve bölgelerinde, Bursa ve ilçelerinde buğday ve arpada verimin yüzde yirmi beş düştüğünü, diğer illerde düştüğünü, bunun sebebini sorduğumuzda mazot ve diğer girdi maliyettir. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Buğdayı biliyorsunuz altı lira elli kuruş taban fiyat açıkladı Toprak Mahsulleri Ofisi. bir lira da eğer buğday üreticisi buğdayını Toprak Mahsulleri Ofisi'ne götürürse, ona verirse bir lira da prim. Toplam yedi bin elli kuruş, yedi buçuk lira gibi bir fiyattan bahsediyoruz. Şimdi bu fiyat eğer bir dekardan siz altı yüz yedi yüz kilo alıyorsanız Türkiye koşullarında bir dönümden, bin metrekareden bu can simidi olabilir. Geçici olarak bir nefes aldırabilir. Ama bizim Yenişehir'de yüz elli kilo, iki yüz kilo, iki yüz elli kilo verim alınan yerlerde bu fiyat adeta büyük bir zarar demektir. Neden peki verim bu kadar düşük? Verimi sağlayan iki temel şey vardır. Biri sulama olanakları ya da düzenli bir yağış rejimi, iki gübreleme ve tohum. Şimdi geçen yılı hatırlayın, Kasım ayını, Ekim ayını. O dönemde fiyatlar artmaya başladı. Gübre fiyatları üç kat, dört kat oldu. Mazot henüz çok fazla kıpırdamamıştı. Ama gübreden dolayı büyük bir tedirginlik vardı ve tohumdan dolayı da tedirginlik vardı. Dolayısıyla sertifikalı, kaliteli, verimli tohum yeterince kullanılmadı. Bir. İki, en önemlisi verimi arttıracak olan toprak altı gübre, D A P, yirmi yirmi, üç on beş gibi temel toprak altına atılan, ekimle beraber ya da ekim öncesi atılan gübreler fiyatları anormal arttığı için, yani dört kat, üç kat arttığı için kullanmadılar. Bu gübreleri kullanmadıkları için, sertifikalı tohumu da yeterince kullanamadıkları için rekolte ne yazık ki düşük. Bir de fiyat böyle gelince, yani çünkü o kadar büyük bir dengesizlik var ki siz iki yüz kilo bir dönümden verim aldığınızda öbürü Çukurova'daki sekiz yüz kilo aldığında o bir dönüm maliyetine göre bir sekiz yüz kiloyu almış olacak ve ona göre fiyat almış olacak. Ama bu iki yüz kilo alacak ve dört dönüm daha ekmesi lazım ki o sekiz yüz kiloyu alsın, dört defa daha fazla maliyet yapacak. Yani şöyle söylüyorum, Adana'daki çiftçi bir ton buğday için örneğin yedi bin liraya sattığında bir ton buğday için otuz kilo tohum atacaksa Yenişehir'deki ne yazık ki bunun tam üç buçuk katını atmak zorunda. yüz yirmi kilo atmak zorunda. Yine Çukurova'daki bir çiftçi bin üç yüz metrekare ot ilacı yapacaksa Yenişehir'deki çiftçi dört dönüme ot ilacı atacak. Dört dönüme gübre atacak. O bir dönüme bin üç yüz metrekareye atacak. Dolayısıyla büyük bir haksızlık var fiyatlarda. Fiyatlar yetersiz, fiyatlar başarısız. Bölgeler arası farkı ortaya koymalı, koymaları gerekiyordu ve verime göre kuru tarım, sulu tarıma göre ayırmaları gerekiyordu. Buna göre fiyatlandırmaları gerekiyordu. Zaten bugün Çok önemli bir şey öğrendik örneğin. iki yüz kilo verim alınan yeri düşünün. iki yüz kilo yedi liradan ne yapar? İşte bin dört yüz lira, bin beş yüz lira gibi bir geliri olacak eğer.
O da buğday birinci sınıf çıkarsa.
O da birinci sınıf çıkarsa kuru maddesi, protein oranı, nem kırk liradan geçeceksiniz. Bugün duyduğumuz şey şu. Sadece biçer için, sadece biçer için altı litre mazot. altı kere üç ne yapar? yüz seksen lira biçere maliyet parası ödeyecek sadece biçmeye. Bir o kadar da saman balyasına. Bu örneği çok verdim, yine vereyim. İki gün önceydi, Mardin'den bir çiftçi aradı. Ben dedi Ege'ye, İzmir'e saman sattım. Tırı sardım on yedi bin lira saman. Tırın nakliyesi yirmi bin lira.
Efendim, çiftçinin yaşadığı sıkıntılar ortada, bunları değerlendiriyoruz. Bir yandan da hayvancıların büyük bir sıkıntı. Süt birlikleri, et birlikleri ardı arkasında bize açıklama yapıyorlar. Özellikle son zamanda süt ineklerinin kesildiği ne yazık ki gündeme geliyor. Yine artan maliyetlerden dolayı Bursa genelinde baktığımızda hayvancılık sayısında da düşüş var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok net. Başından beri şunu söyledik. Süt fiyatları iki lira seksen kuruşken şunu söyledik. Dedik ki süt fiyatlarına zam yapmayın. Maliyetleri düşürün. İki temel şey var. Bakın iki temel şey. Bir, ya üretici yükseltiyor, çiftçinin üretim maliyetleri yükseliyor. Dolayısıyla burada temel problem şuydu. Çok net söyledik. Süt üreticisinin bir litre süt ürettiğinde bir buçuk kilo yem alacak şekilde tamamlayın dedik. Para değil, yem desteği verin. Yani ben örneğin otuz kilo süt üretiyorsam, otuz kiloya karşı örneğin otuz kilo yem alabiliyorsam, kırk beş kiloya tamamlamak için on beş kiloluk yemi siz bana destek verin. Belgeleyeyim, karnemi, faturamı belgeleyeyim, bana bunun desteğini verin. Geçen defa bunu yapmaya çalıştılar, süt primi getirdiler bir lira. Hani paramız var ithal ederiz diyorlardı ya, paraları olmadığı için hemen o bir lirayı tekrar yirmi kuruşa çektiler. O hemen hem çiğ süt fiyatlarının artmasına neden oldu ama aynı zamanda süt ürünleri, peynir, tereyağı, yoğurt, ayran, diğer bütün peynir çeşitlerinin daha fazla fiyat almasına sebep oldu. Dolayısıyla birinci kriterimiz, birinci kriterimiz çiftçinin bir litre sütle bir buçuk yem alacak bir dizaynı, sistemi kurmak. İkincisi de besici için bir kilo kırmızı et kestirdiği zaman ister et balık et ve süt kurumunda isterse kasapta.
Bir kilogram karkas ete karşılık yirmi beş kilo yemi garanti edeceksiniz. Örneğin şu anda kestirdi. Diyelim ki on yedi kilo alabiliyor şu anda. on yedi kilo. Fark ne kadar? sekiz kilo. sekiz kiloluk yem farkını siz ödeyeceksiniz çiftçiye. O zaman ne süte yeniden zam yapmaya gerek var, ne ete yeniden zam yapmaya gerek var, ne de asgari ücretle ilgili büyütmeye çalışmaya gerek var. Asgari ücret üzerinden baktığımızda, bakın buradan baktığımızda çiftçi zarar etmeye devam ediyor. Şu anda süt üreticisi bir litre süte karşılık bir kilogram yem ancak alabiliyor. Kaliteli yem alamazsa alır. Kaliteli yem alırsa bir litre sütle bir kilo yem alamaz. Bir buçuk kiloya tamamlayacaksınız bunu.
Efendim yavaş yavaş bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Keyifli bir sohbet, güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Sayın Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanısınız. Aynı zamanda Bursa Milletvekili, Türkiye'deki üreticilerle bir araya geliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde çiftçinin ve hayvancının yaşadığı sorunlar, sıkıntılar belli. Formülünüz, reçeteniz masada hazır mı efendim?
Hazır, çok net şunu söylüyoruz. Bizim tarıma bakış açımız şu. Tarımın artık siyaset ve partiler üstü bir mesele olarak bakılması lazım. Devlet, milli ve devletçi bir anlayışla bakmak lazım. Bundan başka bir çözüm yok. Böyle bakılacak bir iki, hemen derhal bir planlama yapmak lazım. Bu planlamayı neye göre yapacağız? Bugün seksen beş milyon insanımız, yarın yüz milyona göre temel ihtiyaçlarını göz önüne alarak bitkisel, hayvansal protein, besin maddeleri, sebze, meyve, bunların hepsini masaya yatıracağız, planlayacağız. Planlı üretime geçeceğiz. Yani bu sene patates kar etti, hadi seneye herkes patates etsin, yok.
Bölgesel tarım diyebilir miyiz bunların efendim?
Efendim?
Bölgesel tarım.
Evet, ürüne dayalı planlama diyebilirsiniz, havza bazlı diyebilirsiniz. Türkiye inanılmaz bir memleket. Her türlü modeli uygulayabilirsiniz, bilirsiniz. Yeter ki niyetiniz. Birincisi bu. İki, planlamayı yaptıktan sonra ürün alım garantisi vereceğiz stratejik ürünlerde. Bunlar buğday, arpa, çavdar, hububat. Elbette baklagillerden kuru fasulye, nohut. Elbette yağlı tohumlardan ayçiçeği, pamuk, kanola. Elbette yem bitkileri. beş altı endüstri bitkileri var, pamuk. Bunlar belli. otuzu geçmez bu ürünler. Temel alım garantisi veriyoruz. Alım garantisi yetmez. Taban fiyatı veriyoruz. Taban fiyatı neye göre? Daha buğday tarlaya düşmeden buğdayın fiyatını açıklayacağız. Diyeceğiz ki biz, siz Haziran'da buğdayı hasat ettiğinizde elinize geçecek para budur diyeceğiz. Bu parayı da esnek yapacağız. Eğer enflasyon varsa, eğer bir zarar varsa, eğer üreticinin girdisinde değişim varsa ona da uyduracağız. Gelir kaybını da telafi edecek bir şekilde yapacağız. Alım garantisi de vereceğiz. Yani dedik, fiyatı açıkladık. Alan yok, biz alacağız. Devlet alacak. Almakla sorumlu olacak. Net. Devam edeceğiz. Çiftçiyi bütün bu doğal afetlerden koruyacağız. Dolu yağdı, sel geldi, fırtına oldu. Ya çiftçinin suçu mu? Çiftçi mi yaptı bunu? Bir, dolu gibi afetlere karşı öncelikle hangi teknolojik yatırımları yapacağız? File mi file?
Dolu topu mu dolu topu. Önce tedbir alacak kaynakları, kredileri, olanakları sağlayacağız. Yetişemediğimiz yerlerde bütün arazileri doğal afetlere karşı sigortalayacağız. Türkiye'de bütün araçlarda bir sigorta var mı? Var, trafik sigortası. Pahalı ucuz var. Ama biz olabildiğince devletin karşılayacağı, çiftçiye hiç yok olmay- hiç yük olmayacak bir sigorta sistemi getireceğiz. Genel tarım sigortası. Genel tarım sigortası. Bütün tarım üretimlerini kayıt altına alacağız. Bunu yapacağız. Başka? Çiftçi borçları. Bütün tarımla ilgili çiftçi borçlarının faizlerini derhal kaldıracağız. Başka bankalarda olan tarım kredi borçlarının tümünü Ziraat Bankası'na taşıyacağız. Özel bankalarda, yabancı bankalarda, yerli özel bankalarda tarımsal kredi kalmayacak. Hepsini Ziraat Bankası'na alacağız. Onların bütün faizlerini sileceğiz. Üretim ve gelir durumuna göre kısa, orta, uzun vadeli yapılandıracağız. üç yıl, beş yıl, on yıl o borçları ödeme olanağı sunacağız. Ama önce çiftçinin zarar etmeyeceği, çiftçinin zarar etmesi yasak olacak bizim iktidarımızda. Çiftçi zarar edemez. Şimdi iktidar diyor çiftçi zarar etmiyor diye falan diyor ama çiftçinin borcu bir yılda elli iki milyar artıyorsa çok büyük bir zarar var. O zararı yeni borçlarla doldurmaya çalışıyor. Borçları da yapılandıracağız. Her köye hayvancılık yapıyorsa veteriner, bitkisel üretim yapıyorsa ziraat mühendisi eklemlendireceğiz. Kooperatifler üzerinden sistemi götüreceğiz, çiftçiyi örgütleyeceğiz ve elbette bütün bunları yaparken mazotu kırsal mazot olarak destekleyeceğiz. Ö T V ve K D V'yi kaldırmak yetmeyecek. Başka destek de yapacağız. Gübreleri tahlile, üretim planlamamıza uygun yapacağız ve gübreyi o planlamaya göre gübre verdikten sonra yüzde ellilere kadar sübvanse edeceğiz. Elbette tarımsal elektrikteki hedefimiz tarımda hiçbir çiftçinin para ödememesi elektriğe. GES'leri kur-, kuracağız. O GES'lerle çiftçi bedava elektrik sahibi olacak. Bu kısa sürede olmayacak ama kısa sürede çiftçinin kullandığı elektriğin üzerindeki bütün vergileri kaldıracağız ve ödemeleri hasat sonrası gelir durumuna göre planlayacağız.
Efendim çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir yayında stüdyoda sizleri misafir ederek çiftçimizin ve halkımızın merak ettiği müjdeleri tekrar ele almak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hiç umutsuzluğa yer yok. Türkiye güçlü ve önemli bir ülke. Birlikte başaracağız.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Sayın Orhan Sarıbal'la birlikteydik. Çiftçinin ve hayvancının yaşadığı sorunları dilimizin döndüğünce, vaktimizin el verdiğince ele almaya çalıştık. Yarın bir başka konu ve konuyla görüşmek üzere diyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.